Mikro iktisatla başlıyoruz. Mikro ekonomiyle başlıyoruz. Evet. Şimdi mikro iktisadının demiştim daha soyuttur demiştim. Daha soyut olmasının sebebi sevgili arkadaşlar, mikro iktisat rasyonelizm üzerine dayanır. Rasyonel insan anlatır bize, rasyonel insanları anlatır bize neoklasikler çoğunlukla. Ama e, iki bin altıdan beri e, dünya değişti. Dünya değişti. iki bin on yediden beri komple artık evrimselleşti. Yani tüketim artık rasyonelizme göre değil, davranışsal iktisat dediğimiz konu ortaya çıkmıştır. E, bununla ilgili tezler de zaten şu an yazılmakta. Muhtemelen bundan üç dört sene sonra artık mikro iktisadın rasyonel kısmına değil, davranışsal kısmına ne yapacağız? İlgileneceğiz arkadaşlar. Davranışsal iktisat olduğu için bize biraz mantıklı gelmiyor. Yani bizim tüketim alışkanlıklarımız rasyonelliğe göre değil. Rasyonelliğe göre değil. Ama biz yine de bunu ne yapacağız? Rasyonel insanmışız gibi düşünerek tüketim yapacağız sevgili arkadaşlar. Ya da üretim yapacağız. Ona göre konuşacağız. Şimdi gelelim hikayemize. İktisat nedir diye soru soracağım size. Evet, soru soracağım demiştim. Soruyorum. İktisat nedir? Var mı fikri olan? Oğlum copy paste gibi duruyor Seyit senin yazdığın. Gerçekten bir yerden çaldın sen onu. Virgül falan var oğlum cümlende lan. Çok saçma. Nedir ya? Adam virgül koymuş ya. Evet. Ne yazmış bakayım okuyayım. Ekonominin işleyişini, piyasa süreçlerini, devletin ekonomi yetkilerini ve piyasaya müdahalelerini inceleyen hem sosyal hem de uf bir şeyler demişsin. Gerçi okurken darlandım. Okurken darlandım, çok sıkıcısın bak. Mülakatta falan öyle cevap verme sakın. Güzel, bir tane de Ahmet var orada. Fatma var. Fatma'ya bakalım. Bireylerin davranışlarını inceleyen bilim dalı. Kıt kaynaklar, sınırsız istekler, sınırlı kaynaklar, fayda maksimizasyonu şeklinde yapılan davranışlar falan filan. Güzel, harika, olağanüstü, çılgınsınız. Çok eğlenceli sizde. Bakın. Şimdi bir soru sorayım. Tamam, güzel. Bir soru sorayım. Ferrari'niz olsun ister miydiniz? Ferrari'niz olsun ister miydiniz? Evet. İstemezler. Evet, sınıfın ruhu fakirlerini bulduk arkadaşlar. Bu soruyu soruyorum ki ruhu fakirleri öğreneyim. Evet. Ferrari istemem hocam çok yakar diyenler ruhu fakirdir. Değil mi? Adam o kadar fakir düşünmeye alışmış ki Ferrari'nin konforundan çıkıyor, alacağı benzinin parasını düşünüyor. Evet. Güzel. Güzel güzel. Ruhu fakirleri bulduk. Yarın bu kaymakam olsa gene ortalıkta fakir fakir dolar.
Tamam, okey. Tamam. Tamam. Biz fakir değiliz. Evet, duygu, duygu sınıfın en fakiri arkadaşlar. Fakir olduğunu inkar ediyor. Her zengin fakiriz der ülke. Vay bak bak bak. Ha, Duygu başka bir. Pardon Duygu. İkinciyi yazman çok uzun sürdü. Tamam be. Üf. Ne Ferrari düştü. Tamam, başka bir soru sorayım ya. Şöyle güzel bir triplex villanız olsun ister miydiniz? Ya Tuğçe sen zaten hiçbir şey istemiyorsun. Seni geçtik. Ne olur iyi bari. Peki. Tuğçe buna da hayır de de yürüyeyim seni. Peki. Peki. Kaymakam olmak ister miydiniz? Kaymakam olmak ister miydiniz? Peki. Kaç tane kaymakam alınacak? Mesela yüz kişi alacağım dese ya da bu sene yüz on bir kişi alacağım dese. yüz on bir kişi alacağım dese. Kaç kişi girecek sınava? yüz bin kişi girecek. yüz bin kişi girecek. Doğru. Kaç kişi alacak? dört yüz kırk dört kişi alacak. Doğru mudur? Doğru. Puan aynı olmadığı sürece dört yüz kırk beşinciyi alacak mı? Hayır. Mülakatta işin içine kattık. yüz on bir kişi alacakmış. yüz on ikinci kişiyi alıyor mu? Almıyor. Şimdi bunu niye söyledim? Bakın şuraya kaymakam olmak ister misin diye sordum. Bir sürü artı geldi. Çıktım, bağırdım. beş bin kişi evet cevabını verdi. Ama kaynağımız kıt. Doğru mu? Bakın. Herkes her şeyi istiyor. İhtiyaç sınırsız. Ama kaynağımız kıt. yüz on bir tane adam lazım bana diyor. Başkası olmaz. İşte buradan doğmuş. Az önce sorduğumuz sorulara normal insanlar, yani rasyonel insanlar ne diyor? Ferrari ister misin? Evet. Villa ister misin? Evet. Yat ister misin? Evet. Kat ister misin? Evet. Herkes her şeyi istiyor ama kaynaklar bunların hepsini üretebilecek durumda değil arkadaşlar. İnsanoğlunun sınırsız ihtiyacını ile kaynakların kıtlığını bir araya getiren bilime iktisat bilimi adını veriyoruz. Kısaca en basit haliyle. Neymiş demek ki iktisat bilimi sınırsız insan ihtiyaçlarının ihtiyaçlarının kıt kaynakları kıt kaynakları en verimli şekilde kullanarak yönetilmesini yönetilmesini amaçlayan amaçlayan gayet insancıl sosyal bir bilimdir.
Şimdi sosyaldir derken hangi kafelere gitmen gerektiğini anlatmıyor sana. Orada bilim dediği için daha çok pozitif bir bilime giriyor, göreceğiz onu da. Şimdi o zaman cümlede bakalım cümleye, sınırsız insan ihtiyaçlarının diyor, kıt verimli, kıt kaynakları en verimli şekilde kullanarak yönetilmesini amaçlayan bilimdir diyor. Peki kaynak dediğimiz nelerdir? Kaynak dediğimiz nelerdir? Kaynak dediğimiz sevgili arkadaşlar üretim faktörleridir. Yani ne olabilir bu? Ham maddelerimiz. Başka ne olabilir bu? İşçilerimiz, başka sermayelerimiz. Bunlar sınırlı sayıdadır bir ülkede. Dolayısıyla bu kaynaklar sonsuz değildir. Ama ihtiyaçlar sonsuzdur diyor. Peki bu ihtiyaçlara bakalım. İhtiyaçlar ikiye ayrılıyor. Nedir onlar? Zorunlu ihtiyaçlar. Zorunlu ihtiyaçlar. Bir de nedir? Kültürel ihtiyaçlar var. Zorunlu ve kültürel diye ikiye ayrılıyor. Zorunlu ihtiyaç ne? İnsanın yaşamını devam ettirebilmesi için gerek duyduğu ihtiyaçlardır. Bak bak bak! Olaya bak. Ne anlatmaya çalışıyor? Yeme, içme, giyinme değil mi? Gıda, giyinme yazıyorum, geçiyorum. Evet. Peki kültürel ihtiyaçlar nedir? Kültürel ihtiyaçlar da bize şunu anlatıyor. Diyor ki insanın diyor yaşamsal faaliyetlerinin yanında, yani biyolojik faaliyetlerinin yanında ruhsal faaliyetlerini de yerine getirdiği. Yani sizin sıklıkla yaptığınız şey tiyatroya gitmek, pek sevmediğiniz sinemaya gitmek, kafeye gitmek, okey oynamak, batak atmak. Bunlar nedir? Sosyal faaliyetlerimizdir. O zaman ne diyelim? Tiyatro, sinema, kafe, vırrık cırrık. Evet, böyle eylemler. Peki, devam edelim hikayemize. İktisat bilimini, iktisat bilimini ikiye ayıralım. Nedir o? Mikro iktisat ve makro iktisat olmak üzere. Dersin başında da ayırmıştık zaten. Şimdi mikrostan geliyor, makrostan geliyor. Mikro küçük, makro büyük. Ne denir bunun popüler lafı nedir? Mikro bir ağacı inceliyorsa makro tüm ormanı inceler. Ha. O zaman demek ki mikro iktisat ne yapıyormuş arkadaşlar? Bireysel olayları inceliyormuş. Bireysel davranışları inceliyormuş. Seni, beni inceliyor. Yani işte İsmail'in tüketim alışkanlıkları nasıldır, nasıl olmalıdır, en karlı nasıl çıkarır inceliyor. Bu ise ekonomideki iniş çıkışları inceliyor. Ekonomideki iniş çıkışları inceliyor sevgili arkadaşlar. O zaman Makro daha sempatik gelir kulağa. Neden? Makro iktisadın ilgilisi konularına bakalım. Mesela neden işte ülkenin enflasyonuyla ilgilenir, işsizliğiyle ilgilenir. Mesela gayri safi milli hasılasını ölçer. Merkez Bankası'nın para arzıyla ilgili falan filan yazmıştım zaten makronun altına o bölümleri. O zaman demek ki makro ekonomi daha çok neymiş sevgili arkadaşlar? Haberlerde duyduklarımız makro ekonomiyi bize anlatıyormuş. Geçtik. Mikro iktisat. Mikro iktisat da şu. <clears throat> Tek bir bireyin yaptığı olayları incelediği için işte bireysel talep analizi diyoruz. Bireysel talep analizi. Başka mesela bir firmanın arz analizi. Başka mesela tüketim maksimizasyonu, değil mi? Tüketim maksimizasyonu, işte fayda maksimizasyonu, üretim maksimizasyonu falan filan, maliyet minimizasyonu. Ha bunları tek tek ezberlemenize de gerek yok bu arada. Zaten izlenceyi vermiştim. O izlence verdiğim şeyi de atarım size. Ee, ders bittiğinde zaten bunların hepsini biliyor olacaksınız. Yani şöyle bir soru gelebilir mi? Gelebilir. Daha önce geldi. Nasıl bir soru? Aşağıdakilerden hangisi mikro iktisadın konusuna girmez diyor mesela. Abi işte görmediklerin girmiyordur. Yani bunu oturup ezberlemeyin. O yüzden kısa kesin. Şimdi mikro iktisadi analizler nasıl yapılır? Mikro iktisadi analizler yapılırken, analizler yapılırken bakın müthiş bir kavram kullanılır. Nedir o kavram? Ceteris paribus. Neymiş? Ceteris paribus. Peki makro iktisadi analizler nasıl yapılır sorusuna cevap arayalım. Makro iktisadi analizler mutatis mutandis varsayımıyla. Mutatis mutandis. Şimdi mutatis mutandis'i duymamış olanlar vardır. Ama ben zannetmiyorum ki ceteris paribus'u duymadım. İlla ki duymuşsunuz. Peki bunların ayrımına bakalım. Mutatis mutandis ne anlatıyor bize? Mutatis mutandis her şey değişebilir. Bakın her şey değişebilir. Ha, o zaman demek ki ben bunun sadece ne demek olduğunu bilsem yetiyor. Ha. Mutatis mutandis her şeyin değişken olduğunu anlatan bir yaklaşımmış. O zaman ben bunu bilmem bana fayda sağlar. Tanımını bilmem. Ama mutatis mutandis'i unutsam, analizlerde kullanmasam bir şey kaybeder miyim hocam? Hayır, kaybetmesin. Ne alakası var? Onu biliyor ya da bilmiyor olman hiçbir şey değişmiyor. Çünkü her şey zaten değişken. Ceteris paribus'u duymuşuzdur. Unutmayız ama kullanmayız. Kullanman lazım işte. Yani öğrenci duyuyor, unutuyor, e, şey duyuyor, unutmuyor, tanımını da biliyor ama iş kullanmaya geldiğinde kullanmıyor bazen tabii. İstisnalar var. Bu ne demek? Diğer şeyler sabit. Diğer şeyler sabitken. Ha. Şimdi bu ne demek? Şimdi arkadaşım bu yıldızlıdır.
Mikro iktisadın her yerinde sürekli ceteris paribus lafını kullanmıyorum. Bakın mikronun altına yazdım. Neymiş? Diğer şeyler sabit varsayılır. O zaman şimdi baktığımız zaman sempatik duran, sempatik duran makroekonomidir. Ama daha kolay olan mikrodur aslında, değil mi? Mesela makroda her şey değişebilir derken ne demeye çalışıyor adam bana? İşte faiz düşer, yatırım artar, reel döviz kuru artar, ihracat artar. Bak bağlanır da bağlanır, bağlanır da bağlanır, bitmek bilmez. Onu ona bağla, onu ona bağla. Meselesi çok fazla. Mikro öyle değil ki. Gelir artarsa ne olur? Bitti. Bir tane, bir tane de sonucu var. Bir tane değişken, bir tane de sonuç. Bunu anlatmaya çalışıyor. O zaman aslında e, düşündüğümüz zaman mikronun daha kolay olması lazım, değil mi? Ama işte makroyu oturduğun ortamlarda konuşabilirsin de mikroyu konuşamazsın. Ne diyeceksin yani? Oğlum sen homo economicus değilsin diye şaka yapamazsın ki yani. Gibi mesela. O yüzden biraz daha sevmeme sebebinizi ben buna bağlıyorum. Var mı mikroyu sevmeyen? Mikroyu sevmeyenler bir artı koysun. Ha, e, düştünüz. Düştünüz. Harikasın Fatma. Bak beni dinlemiyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz. Bak. Anlattığım her şey önemlidir. Hatta en önemlisi de ilk gün şurada söylediklerimdir. Öğrenci onu hiç dinlemez. Mesela offline'da bunu tekrar ederken oralara geçer. Sar ya sar on beş dakika ne konuştuysa der. <laughs> En önemli yer o. Güzel değil mi? Sevmemek yasak. Bak ne var orada? Ne varsayımı var orada? Nötralite varsayımı var. Böyle arada sırada düşürürüm. Arada sırada düşürürüm. Yakalarım. O artı diyenler ağzınızı burnunuzu kırarım. Nötr geleceksiniz. Sevmiyorum diye bir şey yok. Evet. Bilenler bilir. Ekranın karşısında uyuyanı bile hissederim. Arada çaktırmadan yoklama yaparım. Göreceksiniz bunları. Evet. Biz zannediyoruz ki hoca bizi görmüyor. Hoca bizi görmüyor. Öyle sanıyorsunuz sadece. Evet. Şimdi geçtik. Hepsini seviyoruz dedik. Seviyoruz diyenlere teşekkür ettik. Hepsini seviyoruz. Hepsini yapacağız. Çatır çatır Allah'ın izniyle. Diğer şeyler sabittir. Anlatayım, ondan sonra bir ara verelim. Çok uzamış ders, onu fark ettim. Ee, diğer şeyleri anlatalım. Ondan sonra geçelim. Şimdi ne demek istiyor diğer şeyler sabit derken? Diğer şeyler sabit derken ne demek istiyor? Diyor ki bize. Burak bir şey demiş. Bozukluk olabilir ya. Her seferinde farklı tanım yapıyor. Mantığına bak. Sınırsız insan ihtiyaçlarını, kıt kaynakları en verimli şekilde kullanarak yönetilmesini amaçlıyor. Ne, ne, ne bozuk lan burada? Anlatım bozukluğu mu var? Ne var burada? Anlamadım. Türkçe bir sorun mu var? Başka bir sorun. Bilimsel bir sorun mu var? Bilimsel bir sorun yok. Türkçesel bir sorun varsa düzelt.
İhtiyaçları yönetiyor. İhtiyaçla kıt kaynağı yönetiyoruz. Benim buradan anladığım ne biliyor musun? İnsan ihtiyacı sınırsız. Kaynaklar da kıt. Bu kaynakları en iyi şekilde kullanarak ihtiyaçları yönetiyoruz. Sen ihtiyacını yönetmiyor musun? Buradan anladığım bu kankicim. Evet Burak, sana ödev. Her sabah uyanıp kahveni içtiğinde on dakikada on tane paragraf sorusu çözüyorsun. Tamam. on dakikada on paragraf sorusu çözebilir hale gelene kadar bu eylemi her gün yapıyorsun. on dakikada on tane. Evet. Muhtemelen ilk gün üç tane yapacaksın. Canın sıkılmasın. Devam et. Evet. Devam edelim. Diğer şeyler sabitken. Bu şimdi bize ne anlatıyor? Şöyle önce bir e, mantığını verelim. Mesela mesela kişinin kişinin geliri artınca, size soruyorum. Benim gelirim arttığında normal sıradan bir mal kullanırken kullandığım malın miktarı artar. Ondan daha fazla kullanmaya başlar mıyım? Eskiden yüz liram vardı, şimdi iki yüz liram var. Değil mi? Mantık olarak bu. Şimdi ha, ceteris paribus tam olarak bu soruya verdiğin cevaptır. Şimdi bu soruyu ben sana sorduğumda bana şunu düşünerek cevap ver. Gelirim artarsa evet benim miktarım artar dediğinde bilinçaltından şunlar geçti. Fiyatın değiştiğini hiç düşünmedin. Zevk ve tercihin değiştiğini hiç düşünmedin. Değil mi? Değil mi? Bunlar hiç düşünmedin. Onlar senin kafanda otomatik sabitti. İlk aklına gelen buydu. Evet buydu. Biliyorum, o yüzden bunu sordum. Ha. Ha. İşte o zaman bunu anlatmaya çalışıyor sana. Ceteris paribus bunu anlatmaya çalışıyor. Mesela diyor. Sen gelirle miktar arasındaki ilişkiyi inceleyeceksen abi. Miktar artar. Bitti. Ha sen o zaman kişinin geliri arttığında demek ki bakın malın fiyatının değişmediğini, zevk ve tercihin değişmediğini, nüfusun değişmediğini, bla bla. Ha, her şeyi sabit tut. Neyle ilgileniyorsan onunla diğer her şeyi sabit tutma varsayımıdır. Şimdi düşünün, o zaman böyle olmasaydı işimiz daha zor olurdu ve işin içinden çıkamazdık. Değil mi? Mesela şöyle düşünelim. Cebimde yüz lira para var. Tabii siz kısaltmaları daha bilmiyorsunuz değil mi? Neyse olsun. Cebimde yüz lira para var. Malın fiyatı on lira.
Malın fiyatı on lira. Şimdi ben bundan kaç adet alırım? on adet alırım. Şimdi az önce sana ne dedim? Gelirim artarsa dedim. Gelirim iki yüz lira olduğunda bak bak senin beyin otomatik bunu sabitledi. Miktarın yirmiye çıkar dedin. Doğru mu? Böyle yaptım. Yani geliri fiyata böldüğünde miktara ulaşıyorsun. Aa işte hep bunu yapmanı istiyorum. Sen neyle ilgileneceksen diğerleri yokmuş gibi davranacaksın. E şimdi abi ama şimdi ben tutsaydım bak ceteris paribus'u bozuyorum. Bak işin içinden çıkamam bir yerden sonra. Fiyatı da yirmiye çıkartırsam bu sefer miktar ne olur? Onda kalır değil mi? Ha. O zaman saçma sapan bir yere gider iş. Tüketim yapamam bir yerden sonra. Hep aldığım miktarda sabitlenir durur. Demek ki, demek ki bir şeyi değiştirdiğimde diğerlerinin sabit kaldığı varsayımına ne diyormuşuz? Ceteris paribus diyormuşuz. Peki bunu da bize ne anlatır? Şurayı şöyle kapatayım. Bunu şimdi dökelim. İki tane olay vardır burada. Bir bağımlı değişken olayı vardır. Bir de bağımsız değişken olayımız vardır. Bağımlı değişken nedir? Bağımsız değişken nedir? Bağımlı değişken etkilenen diyoruz. Bağımlı değişken etkilenendir. Bağımsız değişken etkileyendir. Neymiş? Etkilenen ve etkileyen sevgili arkadaşlar. Yani diğer değişkenden etkileniyorsa bağımlısın. Diğer değişkenden etkilenmiyorsa, diğer değişkeni etkiliyorsa bağımsızsın. Ne demek istiyorum? Bakın mesela y eşittir iki x artı sekiz yazdığımda x eşittir bir olursa, x eşittir bir olursa y kaç olur? on olur değil mi? X eşittir iki olursa, x eşittir iki olursa y kaç olur? dört, sekiz daha on iki olur. E şimdi bakın. Şu an etkilenen kim? Var mı gören? Etkilenen kim burada? Kim etkileniyor? Y etkileniyor değil mi? Bak X değiştikçe Y değişiyor. Ha. O zaman Y burada nedir? Etkilenendir. O zaman ben burada Y'ye ne derim arkadaşım? Bağımlı derim. Peki. X nedir? Etkileyendir. X değişti mi Y'nin dünyası kayıyor. X değişti mi Y de değişiyor. O zaman X burada nedir? Etkileyen yani bağımsız diyor. Şimdi bunu uzatmaya gerek yok. Binlerce örnek versen de sonuç hep şu çıkacak. Bakın işin esprisi şudur. Y yani eşittirin sol tarafı daima bağımlı. Eşittirin sağ tarafında yazanlar da daima bağımsızdır. Neymiş? Eşitliğin solu bağımlı, sağı bağımsız. Peki. Sağda yazandan sol etkilenir mantığı var burada. Peki devam edelim hikayemiz o zaman. Şimdi bakın. Y eşittir F, X, Z, S, M gibi bir fonksiyon verdik. Bu fonksiyonu okumayı öğrenelim. Fonksiyonu okumayı öğrenelim. Y değeri, Y değeri, Y değeri X, Z, S, M'den etkilenmekte. Bu bunu diyor burada. Yani ne anlatıyor bize burada kısaca? Y bağımlıdır anlatıyor. Tamam mı? Y bağımlıdır anlatıyor. Şimdi hikayemiz şu. Hikayemiz şu.
Ben y'nin nasıl değiştiğini öğrenmek için x'i, z'yi, t'yi, m'yi değiştirmem lazım. Tıpkı şurada yaptığım gibi. Şurada. Bakın şurada yaptığım gibi x'i, z'yi, t'yi, m'yi değiştirmem lazım. Ama ceteris paribus diyor ki bunların diyor hepsini aynı anda yapamazsın diyor. Mesela x ile y arasındaki ilişkiyi anlamak için y eşittir fx yaparsın. Neyi anladım şu an? X ile y'yi arasındaki ilişkiyi anladım. Değil mi? Arasındaki ilişkinin dozunu anladım. Sonra ne yaptım? Y eşittir fz dedim. O zaman x ile z arasındaki ilişkiyi anladım. Y eşittir ft dedim. X ile neyse t arasındaki ilişkiyi anladım. Yani burada şunu demek istiyorum. Hepsini aynı anda değiştiremezsin. Eğer sen x değiştiğinde y nasıl değişiyor anlamak istiyorsan z, t, m sabit kalmalı. Z değiştiğinde anlamak istiyorsan diğerleri yokmuş gibi de anlatabildim mi ya? Bence anlattım galiba. Ha? Anlaşılmayan bir yer var mı? Zor muymuş? Şu an iktisadın en zor yerini anlattım. Bundan sonra zor bir konu yok. Zor mu burası? Zor değil değil mi? Burada bir de en zorunu anlattım. Şu an ben mikro iktisadın en zor konusunu anlattım size. Bu konuyu unutma, tamam mı? Hiçbir zaman unutma. Bunu unutmadığın sürece sorulacak tüm mikro sorularını çözersin. Evet, güzel, harikasınız. Yüzde doksanı yüzde doksanı tamamdır Seyit. Harikasın. Güzel. Ufak bir tekrar edelim. Hemen tekrar edelim. Ee, ceteris paribus nedir? Bir şey değiştiğinde diğerlerinin değişmediğini varsaymak. Mesela şuradaki y eşittir iki x artı sekiz denklemimize bakalım. Y eşittir iki x artı sekiz denkleminden bir bağımlı, bir bağımlı, bir de bağımsız çıkartacağız. Bir bağımlı, bir de bağımsız çıkartacağız. Şimdi bakalım. Burada iki x artı sekizde bağımsız değişkenimiz x, bağımlı değişkenimiz y olduğunu nereden anladık? X'e değerler verdik. X bir olsaydı y on olurdu. X iki olsaydı y on iki olurdu. X yüz olsaydı y bilmem ne olurdu diye. Değerler vere vere kimi buluyoruz? Y değerini buluyoruz. X'e değer verdikçe kim değişiyor? Y değişiyor. Bak o zaman demek ki y etkilenen olmuş oldu. Bağımlı. X etkileyen olmuş oldu. X değiştikçe y değişiyor, etkilenen. Şimdi etkileyen. O zaman geldim buraya. Kırmızıya bakalım. Y eşittir fx z t m diye bir fonksiyon yazılmış. Fx fonksiyonu. Şimdi bu bana neyi anlatıyor? Y değerinin Y değerinin nasıl bulunduğunu anlatıyor. X değeri, Z değeri, T değeri, M değeri değiştikçe, değiştikçe ne oluyormuş sevgili arkadaşlar? Bunlar değişiyormuş. Peki diyorum ki burada tıpkı şurada yaptığım işlemi yapmalıyım. Yani mesela şu denklem şöyle olsaydı Y eşittir iki x artı sekiz artı üç z olsaydı, z olsaydı ben şunu yapamazdım. X eşittir bir ve z eşittir üç iken üç iken y nasıldır diyemezdim. Z'yi de sabit bir sayı olarak düşünüp ya da bir kerelik öyle yaptık diyelim ki bir değer bulduk. Tamam mı? Z üç iken dedik y kaçtır? Sonra x değerini değiştirdiğimde x eşittir iki için y kaçtır der devam ederim. Z'yi hep üçmüş gibi kabul ederim. Z hep üçmüş gibi kabul ederim. Şunu yapamam yani. X eşittir iki için ve Z eşittir beş için bak bu ikisini birden kullanamam. Yani x'i değiştirdiğimde z'yi de değiştirirsem y'nin de dünyası şaşar. Bunu anlatmaya çalıştık biz burada sevgili arkadaşlar. O yüzden bunları tek tek yazdım. Yani böyle bir denklem içerisinde hepsi aynı anda incelenmez. Çünkü şu kırmızıda yazdığımız denklem hepsini aynı anda incelemek demektir. Ama ben bunu yaptım, açtım. Y eşittir fx dediğimde x dışında bir şey yok. Z dediğimde z dışında bir şey yok. T dediğimde t dışında bir şey yok. Bir şey değiştirdiğimde diğer şey sabit kalır.